Ah! Ah! Allah kahretmesin beni, lafa tuttun.
Ben bir şey yapmadım ki, ne yaptım?
Senin yüzünden sana benzedim iyice be. Yaktım hep ya, ziyan ettim ya.
Ben onu şimdi kırt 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 yaparım. Fişt fişt fişt.
Kes sesini, çık dışarı. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Merak etme, kilo alırım diye korkuyorsan Han zaten kilolu sever. Daha önceki kız arkadaşı da balık etliydi, gayet dolgundu. Hatta şaşırdım ben seni görünce. Hem sarışın hem minyon, ne alaka dedim kendi kendime.
Abla. Abla seni arıyoruz her yerde. Ne yapıyorsun burada?
Görmüyor musun? Kırığınla konuşuyoruz.
Abla.
Eyvallah Nero sağlam kızsın ha.
Ay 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 bu ne ay, simsiyah silgiye bak.
Abla silgiyi mi sileceksin, olur mu ama?
Bu yaştan sonra imaj mı değiştireceğim zaten?
Değiştiriver. Ne var? Savur şöyle saçlarını. Oh. Nefes alsınlar bir. 30 yıldır onlar da zincirli, yazık.
Oldu Gülben. Eteklerimi de savurayım mı? Marilyn Monroe gibi.
Yok.
Kim bu manyak? Kim bizi bu kadar iyi tanıyan?
Han'ın ablası.
Ne? O manyak mı?
Yok, diğeri.
Ay Allah kahretmesin ya. Ay kolera olacağım yemin ederim ben bu kirli suyun içinde. Başımızdan bela eksik olmuyor. Ah! Eyvahlar olsun. Ne yapacağım ben şimdi? Ay kabak gibi görecek şimdi bizi. Açıkta kaldık hep, ne yapacağım? Ay. Ay bu ne böyle? Aman Allah'ım, aman Allah'ım bu ne böyle? Hep diş izi. Kemirmiş bunu bu.
Çok yoruldun çünkü dünden beri. Dinlenmen lazım artık.
Ay hiç uykum yok Han. Vallahi utanmasam ayaklarıma galoş geçirip şu masaya çıkıp bir güzel göbek atacağım. <laughs> Ayol şaka yapıyorum, daha neler. Delirdin herhalde. Hayırdır Gülben? Yine kafanın içinde çeyiz mi düzüyorsun şimdi de?
Peynir de.
Ne peyniri?
İşte gül yani, hani dişini göster.
Bir şey. Ne yapıyorsun mahalleye, el aleme canlı yayın mı yapacaksın? Kapat çabuk şunları.
Hangi el alem?
Sen ne istiyorsan onu yapmak istiyorum. Sen bana bir şey söyle.
Makarna, tost hepsi olur kızım.
Yok artık ya. Ben senin önüne yemek diye tost mu koyacağım?
İki günde bir tost yiyoruz ya zaten Safiye.
Neriman!
Abla.
Ne yaptın?
Ne yaptım?
Açtın.
Neyi?
Pencereyi kapat, ne yapıyorsun?
Belimden. Ya çekinme, tut hadi bak.
Tutayım mı?
Evet. Ya tango yapmıyoruz kanka, hadi tut belimden.
Bana bak, şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Ay abla.
Yürü git hadi. Sapık.